Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın kardeşi Ezgi Yağız'dan çok güzel bir paylaşım. Babasıyla oğlunun eğlenceli anlarını paylaşmış. Babam ya torun gülsün eğlensin diye ne hallere düşüyorsun diye paylaşım yapmış. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Ezgi Yağız'ın oğlu Emir, Yağız ailesinin tek torunu ve onlar ailece Emir'i çok seviyorlar. Bunu her zaman Filiz Yağız'ın paylaşımında da görmek olur. Özge Yağız'ın babası torununu çok seviyor, ona çok bağlı ve her zaman onunla birlikte oldukta arkadaşlar Ezgi Yağız çok güzel kareler paylaşıyor ve onunla bir çocuk gibi oynuyor arkadaşlar. Yani torununu çok eğlendiriyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.